Rusya'ya geçiyoruz Ukrayna'dan değerli izleyiciler. Orada da uçakla ilgili bir haber var şimdi sırada ama e, o yeni nesil, yeni beşinci nesil savaş uçağı. Bunu tanıttı Rusya bugün. İsmi de Çekmeyt yani Şah Mat. E, tanıtımda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de yer aldı.
Onun adı Çekmeyt, Rusya'nın beşinci nesil savaş uçağı. Zhukovsky Havaalanı'nda gerçekleştirilen havacılık fuarında tanıtıldı. Tanıtımda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de vardı. Yeni jet uçak üreticisi Shuai tarafından L T S adlı bir program çerçevesinde geliştirildi. L T S hafif taktik uçak anlamına geliyor. Yeni nesil savaş uçağına Çekmeyt yani Şah Mat ismi verildi. Jet'in iki bin yirmi altıda başlayacağı sanılıyor.